27. Marble İzmir Fuarı'nın ne durumda olduğunu, neler yaşandığını, neler yapıldığını ve hazırlıklar aşamasından biraz bilgi almak istiyoruz ve sektörle bunları paylaşmak istiyoruz.
Ben buna üzüldüm. Ali Bey'i buradan uyarmak istiyorum. Turkuaz Gazetesi basın savcısından izin almış bir yayın organıdır.
Tabii, tabii.
Ali Bey'e bir cevap vermek istiyorum. Çünkü bana da cevap hakkı doğdu. Üst akıl ve 16 STK'nın ne söylediği değil, taşın altına elini sokan ve bedel ödeyen sanayicilerimizin ve iş insanlarımızın ne söylediği çok önemli. Ama bağımsız olduğunuzu düşünmüyorum ve objektif olduğunuzu da düşünmüyorum. Doğruyu söyleyen 9 köyden kovulur. Burası bizim 9. köyümüz. Kimseye bu köyü bırakmaya da niyetimiz yok.
Sevgili izleyiciler merhabalar. Doğal taş sektörü hakkında birçok konuyu değerlendirmek üzere sevgili arkadaşımız gazeteci yazar Mehmet Abdioğulları ile birlikteyiz. Hoş geldiniz. Bugün gündem maddelerimiz oldukça yoğun. Çünkü önümüzde birçok seçim var ve seçim ayına giriyoruz. Ayrıca ayın sonunda Marble İzmir Fuarı var. Bununla ilgili olaraktan gelişmeler hakkında bilgiler tartışacağız. Fikir istişarelerinde bulunacağız. Sayın Mehmet Abdioğulları'nın hemen ilk konuğumuz olan 27. Marble İzmir Fuarı'nın ne durumda olduğunu, neler yaşandığını, neler yapıldığını ve hazırlıklar aşamasından biraz bilgi almak istiyoruz ve sektörle bunları paylaşmak istiyoruz. Mehmet Bey, neler söylemek istersiniz?
Şimdi Marble dersine iyi çalışıyor. Tüm dünyanın gözü şu anda İzmir'in üzerinde. Fuarın nasıl geçeceğini, yeni taşlar, yeni teknolojiler, yeni ekipmanlar, makine donanımları, hatta artık yapay zekadan faydalanarak üretilen programlar ve buna benzer çok yönlü bir konsepte Marble dersine çalıştığını düşünüyorum. Çünkü bloklar inmeye başladı. Blok sahası hemen hemen tamamlandı diye biliyorum. Bloklardan sonra da makine ve teknolojileri grubu yerleşmeye başladı. Zaten stand kurulumlarında önü açıldığını düşünüyorum. Çünkü oradaki trafik yoğunluğunu düşünecek olursak çok düzenli bir planlama içerisinde önce blok tırları sevkiyatlarını tamamladılar. Hemen mütekabinde makine ve teknoloji grupları donanımlarını oraya aktararaktan makinalarını kurmaya ve teşhir salonlarını oluşturmaya başladılar. En sona da zaten bildiğiniz gibi mermer standları ve diğer standlar abrasiftir, yan sektörlerdir ve buna benzer şekilde standlarını oluşturmaya başladıklarını düşünüyorum. Yabancı alıcıların otelleri zaten muhtemelen Otel doluluklarından da bellidir. Biz de otel bulamadık. Artık en sonunda eve karar verdik. Yani ekip olarak kızlar bir tarafta, erkekler bir tarafta. Bizler de evde kalacağız. Otellerde de yer kalmadığını duymaktayım. Yani hatta siz de araştırdınız.
Peki. Evet, evet.
Yer bulamadık yani işin açıkçası. Bu da mutluluk verici bir şey yani. Erkenden rezervasyonların olması İzmir ekonomisi ve Ege ekonomisi, hatta doğal taş sektörünün silkinmesi açısından da iyi olacağını düşünüyorum. Biliyorsunuz pandemi nedeniyle alınan kararlar olduğu gibi yavaşlatıldı. İnşallah bu sektöre de pozitif anlamda yansıyacağını düşünüyorum.
Peki Mehmet Bey, fuara şurada yaklaşık olaraktan bir hafta var diyebiliriz.
Hı hı.
Bu süreç bu hazırlıklar için yeterli olacak mı? Yetişir mi? Açılışa İzmir, Marble ondan sonra hızlı bir şekilde giriş yapabilir mi?
Daha önce 26 tane fuar gerçekleştiren ve tecrübeli ekiplere sahip olan Marble hiçbir fuarını aksatmadan hepsini gerçekleştirdi.
Yani öyle söyleyeyim ben size.
Benim o konuda hiçbir endişem yok. Yani çünkü artık nasıl söyleyeyim, standarda bindirdiler.
Hı hı.
Hangi saatte kimin nereye koyacağını, hangi makinenin ineceğini ve bunlarla kimlerin ilgileneceğini, güvenliğinden tutun sağlık aşamasına kadar, mescidine kadar tamamen profesyonel bir fuarcılıkla karşı karşıya olduğumuzdan dolayı yetişeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Endişe duymuyorum yani bu anlamda.
Hı hı. Peki, teşekkür ederim. Peki önümüzde biliyorsunuz Nisan ayı seçim ayı ve bununla ilgili olarak da birçok çalışmalar yapılıyor ve Ege İhracatçı Birliklerinde olsun, İMİB'de olsun seçim listeleri oluşmaya başladı. Adaylar belli olmaya başladı ki oldu. Öyle söyleyeyim. Son ana kadar değişir mi bilemiyoruz ama şimdi seçimler hakkında neler söylemek istersiniz ve bu konular üzerine bizimle paylaşacağınız elbette birçok şey vardı. Bu konuları değerlendirebilir misiniz bize? Biraz bilgi alalım sizlerden.
Valla dün Afyon Hilton Otel'de zaten Sayın İbrahim Alimoğlu'nun projelerini açıkladığı, hatta projelerden sonra da yönetim kurulunu açıkladığı bir toplantıya şahitlik ettim.
Hı hı. Hı hı.
Oraya katıldım. Hatta İbrahim Bey şöyle güzel bir broşür hazırlattırmış seçim beyannamesi olaraktan ve Afyonkarahisar'ın adayı olduğundan dolayı yani mor renkleri, mor beyaz renkleri tercih etmişler.
Hı hı.
Yakalarına da mor bir rozet, hep birlikteyiz, güçlüyüz sloganıyla şöyle bir rozet takmışlardı.
Evet, evet, evet.
Muhtemelen İbrahim Bey projelerini kendi, zaten biz basın bültenimizde de verdik ama üstünden geçmek isterim. İbrahim Bey 16 STK'nın desteğini alarak eski Ege İhracatçı Birlikleri Sayın Mevlüt Kaya'nın da desteklediği bir aday.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bildiğiniz gibi Afyonkarahisar Mermerciler Derneği'nin toplantısında iki isim orta yere çıkmıştı. İbrahim Bey bundan 3 gün önce açıklamasını yapmıştı.
Hı hı.
Ve sahaya da erken indi. Bu erken inmesinin tabii faydalarını veya zararlarını süreç içerisinde kendisi değerlendirecektir. Ama projeler başlıklarına başladığımız zaman gençlere çok önem verdiğini ifadelendiriyor. Hani tecrübeyle gençlerin birleştiğinin üzerine basarak ve altını çizerek hareket ettiğini ifadelendiriyor.
Evet, evet.
Maden Kanunu'nun tekrar düzenlenmesi gerektiğini, Maden Bakanlığı'nın kurulması gerektiğini, tek bakanlıktan bu işlerin çözülmesi gerektiğini, sorunlara hızlı çözüm bulma adına 16 STK ile gene ortak çalışmalara devam edeceğini, yeşil madencilikten hatta teknolojinin nimetlerinden, Metaverse'den faydalanacağını, yurt dışı tanıtım kitleleri kuracağını gibi konuları ele alan bir seçim trafiğine girdiğini görmekteyim.
Sektörün her zamanki sorunlarını almış galiba.
Ama evet, asıl İbrahim Alimoğlu'dan bir gün önce de İmib Başkan adayı olan Serkan Sarıçiçek listesini açıklamıştı.
Hı hı.
Tabii Serkan Bey projelere değinmedi. Projelere değinmediği için ben bunları veremeyeceğim yani şu anda.
Evet.
Çünkü basın bültenini zaten paylaştık.
Evet. Evet.
Yönetim kurulunu da paylaştık. Sektörümüzün bunlardan haberi olduğunu düşünüyorum.
Anladım. Peki tabii seçimlerle konuşulacak konular o kadar çok fazla ki değerlendirmeler, kişilerin bakış açıları falan bunlar uzun, oldukça uzun konular.
Evet.
Hemen ben arkasından şöyle bir konuya girmek istiyorum. Bundan daha önce yapmış olduğunuz bir programda Ali Emiroğlu'yla Erol Efendioğlu'nun programından sonra, daha doğrusu Erol Efendioğlu ile yapmış olduğunuz programdan sonra Ali Emiroğlu'ndan direkt bize bir basın açıklaması geldi. Ve bu basın açıklaması hakkında neler düşünüyorsunuz, neler söylemek istersiniz? Hemen arkasından bir açıklama geldi hatırlıyorsanız. Bu konuyla ilgili neler düşünüyorsunuz, neler anlatmak istersiniz?
Şimdi Ali Emiroğlu'nun cevap vermesi kadar güzel ve doğal bir şey yoktur.
Evet, evet. O günkü programda gayet şeydi, evet.
Ali Bey'i ben o anlamda tebrik ediyorum. Çünkü biz dediğimiz gibi objektif gazetecilik gereği hem Erol Efendioğlu'nun görüşlerini hem Ali Emiroğlu'nun hem diğer başkan adaylarının görüşlerini sektörle paylaşmak durumundayız.
Evet, evet.
Ha taş bize de gelse bunu da paylaşmak zorundayız.
Elbette.
Biz de objektif gazetecilik gereği Ali Bey'in açıklaması geldiği an bütün işimizi gücümüzü bıraktık. Çünkü kesik kesik verdiğiniz zaman amacına ulaşmıyor. O programın daha etkisi geçmeden Ali Bey'in açıklamasını birebir yayınladık.
Evet.
Üstelik Ali Bey o açıklamasında hani Turkuaz gazetesini Resmi bir yayın organı olarak görmeyip sosyal medya aracılığından yapıyorum demiş. Ben buna üzüldüm. Ali Bey'i buradan uyarmak istiyorum. Turkuaz Gazetesi basın savcısından izin almış bir yayın organıdır.
Tabii, tabii.
Vergisini veren, aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Anayasa hukukuna uygun basın ilke ve prensiplerini 30 senedir basın ahlakına uyan bir yayın organıdır. Umarım bizi sosyal medya gibi görmektense artık bir basın yayın organı gibi ifadelendireceğine de ümidim tamdır. Hazır Ali Emiroğlu'ndan söz açılmışken bakın Ali Bey'in de açıklamaları burada objektif olmaktan bahsediyor Ali Bey. Sektörün 16 STK'sının 9-10 sene gibi çok uzun bir süreçte oluştuğunu, madencilik platformu devlet kurumlarıyla ortak akıl ile tek ses ile gidilmesini sağlıyor şeklinde kendi ifadelerinden yola çıkarak Ali Bey'e bir cevap vermek istiyorum. Çünkü bana da cevap hakkı doğdu. Haklısınız Ali Bey, siz 9-10 yıldır madencilik sektörünün savunuculuğunu yaptığınızı ve bundan da gurur duyduğunuzu söylüyorsunuz. Bu en sizin doğal ve yapmanız gereken konu. Ama bağımsız olduğunuzu düşünmüyorum ve objektif olduğunuzu da düşünmüyorum. Çünkü Sayın Aydın Dinçer'in listesinde oğlunuz Mert Emiroğlu var. Şimdi hem bu listede olup da hem de objektif olunabileceğine kanaat getirmiyorum.
Evet.
O yüzden size katılmadığımı, taraflı olduğunuzu ve bunun sektöre bir katma değer kazandırmayacağını ifadelendirmekte fayda görüyorum.
Anladım.
9-10 yıldır sanki bir şema var Zeliha Hanım. Bir üst akıl var.
Evet.
Bu üst akılın ben artık Ali Emiroğlu olduğuna inanıyorum. Çünkü kendi ifadesinden 9-10 yıldır mermer ve maden sektörünü şekillendirmek için mücadele verdiğini kendi ifadelendiriyor.
Neden? Cümlelerinde yer alıyor.
Tabii bu en güzel, en doğru bir davranış. Bunda bir problem yok.
Hı hı.
Problem bu üst akılın Aydın Dinçer de biliyorsunuz bu STK'ların sözcüsü konumunda.
Evet.
Ali Emiroğlu'ndan gelen, üst akıldan gelen sonra Aydın Dinçer olduğunu, Aydın Dinçer'den sonra da Tümmer olduğunu, Tümmer'in de bir elinin Ege'de, bir elinin İMİP'te olduğunu ve 16 STK'nın da bu alt birimlerde yer aldığını kanaat getiriyorum. Yapılanmanın böyle olduğunu düşünüyorum. Hatta şöyle küçük bir çizimle yaptım o anlamda. Bunu neden böyle düşündüğüme gelince, hani 16 STK'yı bir arada tutmak çok güzel bir olay.
Hı hı.
Ki gelen başkanlar da bunu yapacaktır zaten.
Evet.
Ama 16 STK'nın adayı bu diye deklare etmek aynı Erol Efendioğlu'nun söylediği gibi demokrasiye uygun bir hareket tarzı olduğunu düşünmüyorum. Zaten bakın güzel gelişmeler de oluyor. Yani evet böyle bir dayatma var.
Evet, evet, evet.
Kabul ediyoruz bunu. Ama bu dayatma sektörden cevap aldı. Nasıl bir cevap aldı? İlk cevabı Rüstem Çetinkaya kanalıyla aldı.
Evet. Bir açıklama yapmıştı.
İstanbul İhracatçı Birliklerinde 16 STK'nın bizim adayımız Aydın Dinçer demesine rağmen başka bir aday çıktı.
Evet, doğru.
Demek ki 16 STK'nın verdiği karar sektörde kabul görmemiş ki başka bir aday çıkıyor.
Hı hı. Bir aday çıkıyor.
Aynı 16 STK Ege'de de İbrahim Alimoğlu'nu öneriyor.
İki aday çıkartıyor.
Bu da kabul görmüyor. Onun da karşısına bir aday çıkıyor.
Ha, bu demek oluyor ki o STK'ların birleşmesinden çıkan bir isim doğru, yani doğru demeyelim de daha doğrusu şey var, orada bir eksiklik var.
Yani
Evet, aynı akıldan çıkmıyor. Başka adaylar da çıkabilir oluyor.
veya sorulabilirdi yani.
Ya da sorulabilirdi.
Anlatabildim mi arkadaşlar?
Bilgileri yok olabilirdi.
Tamam 16 STK ile biz böyle bir birliktelik sağladık ama sektör ne düşünüyor?
Evet.
Bunun bir argesi yapılabilseydi çok daha sağlıklı olacağına kanaat getiriyorum yani.
Üst akıl ve dayatma dediğiniz zaman çok geniş yelpazeyi kapsıyor ve insanı çelişkide bırakabiliyor, yani öyle söyleyelim.
Ya ben üzülüyorum. Bakın biraz sonra rejiden ekranlara getirmesini rica edeceğim. Mesela Çanakkale'de yapılan bir toplantıdan bahsetmek istiyorum. Madencilik faaliyetleriyle alakalı.
Evet, evet.
Elbette ki altıncılar da bizim madencilerimiz. Bakın resimde Sayın Ali Emiroğlu, işte isterseniz tek tek okuyayım kimler olduğunu.
Hı hı. Evet, lütfen. Çanakkale.
Toplantı Çanakkale'de gerçekleşiyor. Altın madencilerine karşı yönelik eylemlerin konu edildiği bu toplantıda Maden Birliği Başkanları tarafından düzenleniyor. Bu düzenlenen toplantıya Türkiye Madenciler Derneği Başkanı olarak Sayın Ali Emiroğlu, Çanakkale Madenciler Derneği Başkanı Mehmet Naci Tülek, Türkiye Mermerciler Birlik Başkanı İbrahim Alimoğlu, Agrega Üreticiler Birlik Başkanı Şevket Koruç, Yurt Madenciliği Geliştirme Vakfı Başkan Yardımcısı Dündar Ergüner katılıyor.
Hı hı. Hı hı hı.
Şimdi buraya kadar her şey doğal ve normal.
Normal, normal, evet doğru. Bir sıkıntı yok.
Biz mermerciyiz.
Evet.
Altıncının derdi ayrı, mermercinin derdi ayrı.
Hı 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 hı.
Türk Madenciliği Geliştirme, Türk Madenciliğini Türkiye Madenciler Dernek Başkanı olarak Ali Bey'in orada olması kadar doğal bir şey yoktur.
Evet, evet. Fotoğraf doğru.
Ama Tümmer Başkanı, Türkiye Mermer ve Makine Üreticiler Birliği Başkanı
Madencinin ne işi var orada diyorsunuz.
İbrahim Alimoğlu'nun ister istemez neden orada olduğunu ben sorgularım. Çünkü neden? Altıncılara karşı çevrecilerden daha şiddetli ve tazyikli bir baskı var. Çevreye zarar verdiklerinden, siyanürle üretim yaptığını düşündüklerinden dolayı toplumda böyle bir algı var. Biz bu tepkiye karşı neden mermerciler göğüslüyoruz bu tepkileri?
Ya da neden bize geliyor hep şey yapılan?
Aslında doğaya en az zarar veren, hatta hiç vermeyen sektörlerin başını çekmekteyiz.
Evet.
Bunların sorgulanması gerekli. Evet, sektör tek bir sesi olmalı, haklısınız ama demokrasiden de vazgeçmemeli.
Vazgeçilmemesi gerek.
Ve ben Erol Efendioğlu'nun söylemlerinin altına imzamı atıyorum yani. Çünkü sektörün dayatmaya değil, demokrasiye ihtiyacı vardır diyorum. Ve bana bu fırsatı verdiğiniz için de teşekkür ediyorum.
Herhalde şey var, bu dayatmalar olmazsa verimli çalışmalar ve başarılı işlere de imza atılacağını söylemek istediniz galiba.
Tabii gençlere ya veya görev yapmak isteyenlere söz hakkı tanınmalı. Yani Ahmet gelirse huzur gidecek, Mehmet gelirse huzur gidecek diye bir şey yok. Olur mu?
Kişilere özel değil zaten.
Bu sektör zaten koskocaman bir aile. 16 STK'nın çalışmalarına da destek verdi. Şimdiki yönetimlere de destek verdi. Şimdi iktidarda ve koltukta oturan arkadaşlara da destek verdi.
Evet,
Kucak açtı, ev sahipliği yaptı. Ne yani? Başka birileri kazandığı zaman kapıları mı kapatacaklar? Böyle bir şey düşünülebilir mi?
mümkün değil.
Yani hep diyorum, o yüzden diyorum bu seçimleri dostluk kazanacak, sektör kazanacak ve sektörün en alt birimindeki en az ihracat yapan atölyecisinden tutun en üst birimdeki büyük şirketlerine kadar herkesi kapsayan Herkese hitap eden bir yapıya bir an evvel kavuşması gerektiğini düşünüyorum.
Aynen öyle. Peki Mehmet Bey, güzel konulara değindiniz ve anlattınız. Teşekkür ediyoruz ama son olarak söylemek istediklerinizi almadan önce adayların son değerlendirmeleri hakkında bilgi ve tekrar değinmek istediğiniz noktalar varsa onları da alalım, programımızı kapatalım diye düşünüyorum.
Valla adayların hepsi birbirinden kıymetli. Yani Rüstem Çetinkaya olsun, Aydın Dinçer olsun. Her ne kadar Aydın Bey bize karşı bir mobbing içerisinde de olsa süreç içerisinde bunların tamir edileceğini, yağmur yağdıktan sonra hani yarıklar kapanır denir ya. Sen belki uzun süreçte Aydın Bey keşke bizim yapmış olduğumuz şu programları ve yapmış olduğumuz haberleri değerlendirerek kendine bir yol haritası çizseydim diyeceği günlerde olabilir yani.
Elbette, elbette, elbette.
Anlatabildim mi? Çünkü medyanın işi uyarmaktır.
Hı hı.
Yol açmaktır. Biz kötü bir şey, hiçbir aday hakkında kötü bir şey söyleyemeyiz yani.
Kesinlikle.
Çünkü hepsi bunlara, bu sektöre katma değer kazandırıyorlar. Katma değer üretiyorlar. İstihdamın önünü açmaya çalışıyorlar. İhracatı artırabilmek için mücadele ediyorlar. Yani kimse kimseye sen niye aday oldun diye kızamaz.
Hı hı hı.
Ya keşke benim de imkanım olsaydı da ben de hizmet etmek için bir aday olabilseydim. Yani hangi delikanlının, hangi iş insanının, hangi bayanın gönlünde yatmaz ki bu arzulu. Yani gayet, gayet evet sektöre hizmet edebilecek.
Memlekete hizmet etmek, evet.
O yüzden adayları sadece nasıl söyleyeyim, şu iyi çalışıyor, bu iyi çalışmıyor diyebiliriz. Rüstem Çetinkaya biraz önde gidiyor. Çünkü sosyal medyayı çok iyi kullanıyor. Danışmanları çok iyi. Saha çalışmasını çok iyi yapmış.
Medyayla da iyi çalışıyor.
Ve bu işe hazırlıklı olduğuna kanaat getiriyorum. Aydın Bey biraz daha sorun ve problemlerle uğraşmaktan dolayı seçimle çok fazla ilgilenebildiğini düşünmüyorum. Çünkü dikkat edin, Mermer Fuarı'ndan sonra hemen Amerika Fuarı var.
Evet,
Ama şu da bir gerçek. Mesela İhracatın Yıldızları programı var mesela.
evet.
Aydın Bey de STK'nın gücünü sonuna kadar kullandığı bir gerçek. İbrahim Bey'de de bunu görebilirsiniz. Yani hala Tümmer Başkanlığı'na devam etmekte. Çünkü Tümmer Başkanlığı'nın yaratmış olduğu bir avantaj da söz konusu. Serkan Sarıçiçek ise 15-20 gün gibi kısa bir sürede listesini hazırladı. Şimdi de muhtemelen projelerini hazırlıyor.
Genç bir liste.
Çok az zamanda çok büyük bir mesafe kat ettiğini düşünüyorum.
Yol kat etti, evet, evet.
Çünkü Ege İhracatçı Birliklerine intikal eden, oy kullanacak kişilerin evraklarına bakıldığı zaman bu sayılara bizim girmemiz doğru değil. İMİB'e de şu anda evraklar intikal etti. Mesela 742 kişi İMİB'de oy kullanacak.
Oy kullanacakmış, evet.
Kimin ne kadar evrak topladığı belli zaten. Diğerinin ne kadar evrak topladığı belli.
Yani dediğim gibi adaylar birbirinden kaliteli insanlar.
Kıymetli. Evet.
Listede yer alan insanlar hepsi birbirinden kıymetli. Artık demokrasi ne söylerse sandıkta onu söyleyecek.
Evet. Sandıktan da o çıkacak diyelim artık yani.
Yani.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Peki Mehmet Bey, teşekkür ediyoruz. Şimdi doğal taş sektöründeki genel değerlendirmeleri gazeteci arkadaşımız Mehmet Abdioğulları'ndan aldık. Evet, güzel bir seçim olsun istiyoruz. Bundan sonraki adaylarımızla ilgili de programlar gelip açıklama yapmak isteyen ya da bağlanmak isteyen olursa kanalımız her zaman için müsaittir. Bizler hazırız. Onların da görüşlerine yer vermeye. Bu arada ben de bir iki cümle katmak istiyorum Mehmet Bey'in söylemlerine. Yapılacak olan seçimlerde, Ege seçimlerinde olan iki listede aday olan arkadaşlarımızın hep kim kazanırsa kazansın, hangi liste kazanırsa kazansın Afyon kazanacak gibi görünüyor. Çünkü her iki adayımız da Afyonlu. Bununla birlikte Ege İMİP'e bakacak olursak da iki arkadaşımız da pırıl pırıl insanlar.
İstanbul seçimlerinde de Rüstem kazanacak olursa gene Afyon kazanmış oluyor. Çünkü Rüstem Bey'in fabrikası da Afyon'da.
Şimdi evet.
Afyon bu dönem biraz şanslı gibi.
Yıldızımız yıldızı Afyon'un parlıyormuş gibi falan demek gerekiyor galiba. Onu söyleyeceksiniz.
Biraz öyle gibi.
Bir tık, evet.
Rejideki arkadaşımız da uyardı Zeliha Hanım. Turkuaz gazetesi tarafından yapılan anketimiz vardı.
Evet.
Biz anket bilgilerini şu anda değil 5 Nisan'da paylaşacağız ve orijinal halleriyle paylaşacağız.
Evet. Evet.
Kaç kişi oy kullandı, kime oy kullandı, yüzdeleri, dilimleri hepsini 5 Nisan'da açıklayacağız.
Hı hı. Hı hı.
Sözünüzü kestiğimin farkındayım ama balla kesmiş olalım sözü.
Olsun, estağfurullah. Estağfurullah.
Hazır sözü almışken de ben veda edeyim isterseniz. Evet kıymetli izleyicilerimiz, bu seçimler demokrasinin oturması gereken seçimler. Şart ve şekiller ne olursa olsun. Hiçbir ülke, hiçbir siyasi, hiçbir STK dayatmaları kabul edemez. Etmemeli de. Bu nedenden dolayı üst akıl ve 16 STK'nın ne söylediği değil, taşın altına elini sokan ve bedel ödeyen sanayicilerimizin ve iş insanlarımızın ne söylediği çok önemli. Çünkü o 16 STK'ya güç veren, omuz veren ve onları markalaştıran, işte o taşın altına elini sokan, küçüğünden büyüğüne kadar iş insanlarıdır. İnşallah bu hatadan kısa zamanda dönülür ve demokratik seçimler bizleri bekleyerek sektörümüze hizmet etme şansı elde edebiliriz. Doğruyu söyleyen dokuz köyden kovulur.
Burası bizim 9. köyümüz. Kimseye bu köyü bırakmaya da niyetimiz yok. Ama doğruya doğru yazmaya da söylemeye de devam edeceğiz. Çünkü bizim sektörümüz burası. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Evet, Mehmet Bey'e teşekkür ediyoruz. Hemen ben de cümlemi tamamlamak istiyorum. Evet, İMİB'teki iki genç adayımız da zıpkın gibi delikanlılar, gençler ve azimliler ve çalışıyorlar. Ben diyorum ki güzel bir seçim olsun, kazanan sektörümüz olsun. Herkese başarılar diliyorum. Teşekkür ediyoruz.